Arkadaşlar Ezgi ile keseceğim.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Bakalım ne olacak. Buradasın. Aslında sen de iyi değilim ama bana da oynuyorum. Nasıl lan? Aha. Dur sana kız.
Henüz ölen yok.
Bilmiyorum. Aha.
Mavi takım ilk kaybını verdi. Görev tamamlanamadı. Kaybettik.
Bunda iyi değilim ama ya da.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
<laughs> Zoomsuz atmış bir de. Kapı vurma. Kapı vuruyor, kapı vuruyor. Niye vuruyor? Aha. Oğlum dayı almadı lan. Aha. Oğlum ben niye vuramıyorum bunu? Buradan, oradan.
Henüz ölen yok.
Buradan. Lan, dur lan. Fare dönmüyor. Gördün mü arkadaşlar, fare döndüremedim.
Mavi takım ilk kaybını verdi. Görev tamamlanamadı. Kaybettik.
Gayet gayet iyi. Allah kadını bizden iyi oynuyor.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Ha, vurdum. Bir daha vuramadım. İkinci. Üçüncü lan vuramadım. Ha, vurdum. Zoomsuz vurdum lan. Zoomsuz daha iyi atıyorum ben.
Henüz ölen yok.
Anladım gitti. <laughs> Böyle bir şey olamaz.
Mavi takım ilk kaybını verdi. Görev tamamlanamadı. Kaybettik. Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Kaç tekrar söyleyeyim. Sniper'da iyi değilim ama yine de atmadan yaptığı için oynuyorum yoksa insan sınırda gibi biraz daha olsa iyiyim. Aha.
Mavi takım ilk kaybını verdi. Görev tamamlanamadı. Kaybettik.
Yani baksana. Nasıl bakalım.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Onu oynayabilirsem hepsine çıkacağız. Şuradan biri gelir mi? Gelmedi.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Aha. Adamı göremedim lan. Zıplayınca adamı göremedim.
Görev tamam. Kazandık.
Bizim adam iyi oynuyor. Senin peşinden gideceğim. Bizim adam nerede? Lig. Seni takip edeceğim baba.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Önden sen git. Ne gelirsen ben oraya. Sen vuramadın, ben vuracağım. Hadi bakayım.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Helal lan.
Tam kafadan.
Aha.
Büyük kurt.
Hadi be.
Görev tamamlanamadı. Kaybettik.
Kanka kafaya sıkıyorum da göremedim. Lig önden git baba hadi.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Sıra sıkıyor ha. Öl lan öl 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 öl.
Tam kafadan. Büyük kurt. Görev tamamlanamadı. Kaybettik. Bölgedeki tüm düşmanları haklayın. Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Arkadaşlar bu oyun sayılmaz ya.
Gene bu şeye koyacağım. Ne onun ismi? YouTube'a koyacağım yine de bunu ya. Affet. Arkadaşlar oyunu bozmamak lazım. Yani kurallara bilmeden ölmeye çalışıyoruz. Uymak da lazım. Adam sağ kaldı, sağ kurallarına uyacağız. Turnuva kurallarına.
Son bir dakika.
Var mıydı? Çıkartayım bunu ya.
Son 25 saniye. Görev tamam. Kazandık.
Yani kask 1-0 avantaj oluyor.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Tamam. Geriden oynayacağım. Bizim adam... Oğlum bizim adam kaldırmaya gidiyordum. Durun ya.
Görev tamamlanamadı. Kaybettik.
Oğlum siz gelin sizi restledim hadi yönlendireyim de.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Sizi restleyeyim. Ölürsünüz.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Hepsini aldım lan.
Tam kafadan. Büyük kurt.
Oho. Lan baygınmış lan bizim buradan. Şunu bir alacağım. Aha.
Görev tamam. Kazandık.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Bizim adam yine mi bayıldı lan? Bayrağını kaldıracağım dur. Hah. Kaldırmıyor. Dal önüne. Nerede?
Görev tamamlanamadı.
Vallahi vuramadım.
Kaybettik.
Kafaya denk gelmedi. Ezgi abla iyi oynuyor.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Aha. Kaç oğlum, kaç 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 kaç.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Bayılırsan seni kurtaracağım haydi. Ha şu bizim adam bayılmış. Resle. Bizim adamı restleyin.
Büyük kurt. Görev tamam. Kazandık.
<laughs> Bir bıçakladım. İnşallah sönmez.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
<laughs>
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Allah kaçamadım.
Neyse arkadaşlar, bu oyunlar eğlenceli oluyor. Ha. Böyle gelirseniz arkadaşlarla birlikte oynarsanız eğlenceli oluyor. O yüzden hile gelme şansı çok az oluyor. Diğer oyunlarda sabahtan akşama girsen en az 10 tane 20 tane hile geliyor.
Görev tamamlanamadı. Kaybet.
Mesela bir oynarsan daha zevkli oluyor. Siz önden gidin geçtik.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Bayılanı kurtaracağım hadi. Ha orada bir bayıldı. Oğlum nasıl kurtaracağım? Vallahi kaç. Burada da biri geliyor. Kaç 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 kaç. Hah. Biri bana sıkıyor, nereye sıkıyor bilmiyorum. Bayılma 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 bayılma. Geldim. Aha. Adam vallahi arbaletle vurdu. Neden vurdu görmedim ben.
Görev tamamlanamadı. Kaybet.
Oradan bekliyorum. Ne yapıyor?
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Önden gidin siz.
Mavi takım ilk kaybını verdi.
Oğlum adam buradan mı? Ne oldu? Bizim adam bunu vurdu.
Tam kafadan. Büyük kurt.
Kaldırdım hepsini. Hadi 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 hadi. Rushlayın rushlayın hadi. Rush rush rush. Koş.
Görev tamam. Kazandık. Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Bayılana alacağım hadi. Dal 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 dal. Oğlum beni görmeyin. Arka geliyor mu? Gelmiyor.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
O beni görüyor. Bayıldı. Rushla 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 rushla. Dal. Oğlum niye bir daha bayılıyorsun lan? <laughs> Ne lan bu?
Gel lan.
Görev tamam. Kazandık. Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Hı. Ha, alacağım adam burada dur. Hemen desteğim. Tek ben mi kaldım? Dur. Şunu kaldırabilsem. Oynayacağım. Oyna yavrum.
Tam kafadan. Büyük kurt.
Bombayı kim atıyor lan?
Görev tamamlanamadı. Kaybettik.
Arkadaşlar iyi zevkliydi. Neyse, elinize sağlık.